Aa, hayatta bir şeyler de bu kadar kolay olsa böyle. Hazır mısın? Aha. Suratın bir şekil aldı gibi geldi. Attırıyor diye. Ay, çok rahatladım. Çok nizami. Doğum günümde hediye almış, tamam mı? Bir paket geldi. Tır büyüklüğünde bir paket.
Естественно, элемент самоуправления в той или иной форме должен присутствовать.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Nasılsın? İyisin, iyisin. İyiyim, ben de ne yapayım? Oturdum, oturmadım daha doğrusu, yattım. Neden yatarak çekiyorum bu videoyu? Acaba neden bu videoyu yatarak çekiyorum? Hiç bunu düşündün mü? Bunu yatmadan önce çekiyorum. Şu an saat on iki buçuk. Bu aralar biraz uyku problemim var. Hem en azından uyku problemime yardımcı olur diye düşündüm. Hem de bu deneyimi sizle beraber yapayım istedim. Bugün uyumadan önce rahatlatıcı videoları izleyeceğim. Bakalım beni ne kadar rahatlatacak. Uyuyup kalacak mıyım? İşte uyku getirecek mi? Çünkü biliyorsunuz gün içerisinde bir sürü şey deneyimliyoruz, bir sürü şey görüyoruz ama çoğu beklendiği gibi çıkmıyor. Ben dedim ki bunları hemen yerinde deneyimleyeyim. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek için videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başlayalım. Oo. Oo. <laughs> Yemin ederim burası bir de bu yatak odası tamam. Arkasında başka bir yatak odası var. Duyan farklı bir şey zannedecek. Düşünsene yan odadan ooo, ooo ses geliyor, adam ne düşünecek kim bilir. Herhalde şey düşünmez. Hmm, YouTube'a video çekiyor herhalde diye düşünmez diye düşünüyorum. Ne gözlüğe. Oy ne güzel, bak böyle şeyler çok rahatlatıyor insanı ya. Ne yapıyor? Boyuyor mu onu? Ay canım benim. Gözlüğün güzelliğinde kadar tatlı geliyor böyle fış fış boyanı veriyor ya. Aa bak makrome. Makromeyi çok güzel yaparım. Bu hiç rahatlatıcı değil bu arada bence yani. Nesi rahatlatıcı? Yorum yapmaktan uykum da gelmez ki benim şimdi. Ne güzel dökülüyor ya. Keşke hayatta bir şeyler de bu kadar kolay olsa böyle. Diye böyle kolayca oluverse keşke. Bak ne kadar rahatlatıcı. Şu an bu arada biraz gerginim aslında. Şu an çünkü odada arı var. Evet, inanmadınız değil mi bana? Sen bana inanmıyorsun. Şşş. Abi cidden odada arı var ve ben gece burada nasıl uyuyacağım bilmiyorum. Şu an mesela bunun rahatlığından buna rahatlasam mı, şuna mı gerilsem, ne yapsam bilemedim. Vallahi diyorum bak, inanmıyorsun. Hazır mısın? Aha bak. İnandın mı? İnandın mı? Ne oldu? Suratın bir şekil aldı gibi geldi. Ben de eşek arısı ama. Odamda <laughs> eşek arısıyla beraber uyumaya çalışıyorum ve üzerine video çekmeye çalışıyorum. Gerçekten koca yürekli ogün.
Bunun nesi rahatlatıcı mesela şu an? Attırıyor diye. Derken böyle atıyor ya tepsiye onları. Yani bana pek rahatlatıcı gelmedi açıkçası, çok fazla böyle böyle falan olmadı. Bak bu rahatlatıcı mesela. Ama uyurken ben böyle videolar izlemem. Yani bunlar benim uykumu getirmez ki. Ama rahatlatır. Çünkü şey gibi bir şey bu. Evde bir bölüm vardır. Orayı asla silemiyorsun. Oraya vileda sapını oraya sokarsın, çekersin. Tam oraya göredir o vileda sapı mesela. Onu görmek beni çok tatmin ediyor. Ama mesela bu tatmin edici bir şey aslında bakıldığında. Şey değil. Rahatlatıcı bir şey değil. Yani uyku getirici bir şey değil daha doğrusu. Ne o? Süzgeç mi o? Araba tekerlek lastiğinin jant ne, ne, ne bu? Ulan bir şeyleri merak etmekten <laughs> rahatlayamıyorum ki. Sürekli merak ediyorum. Asla rahatlayamıyorum yani. Aa, yelpaze böyle yapılıyor. Of, bu yelpaze böyle mi yapılıyor gerçekten? Ulan bununla uğraşılır mı? Ay çok rahatladım. Yok abi, hala uyuyamadım. Hala bir gram zaten uykum yoktu. Bir gram daha uykum gelmedi. Ne bu? Parfüm kutusu. Parfüm falan değil, bayağı oje çünkü yani. <laughs> Nesi parfüm bunun? Bak şöyle paketlemeleri de gerçekten anlamıyorum. Gördüğünde böyle şey falan zannedersin. Aşırı derece büyük bir şey almış arkadaşın diye. Çok mutlu olursun ama çıkar içinden tırnak tanesi gibi bir şey. Ulan alma. Bütün arkadaşım mesela doğum gününde hediye almış, tamam mı? Bir paket geldi, tır büyüklüğünde bir paket. <gasps> İnanmıyorum. <laughs> Çok para harcandı. Tepkiler veriyorum ben. Manyak gibi sevindim. Pahalı bir şey gelecek de mutlu olacağım çünkü. Ben bir açtım. Ne çıkmış olabilir sizce? Türk kahvesi makinesi. Sağ olasın. İzliyorsan da bunu e, yanlış anlama bu arada. Beğenmediğimden değil hediyeni. <laughs> O kadar paketlemeye gerek yoktu. Ben elektrik süpürgesi gibi bir şey bek- buzdolabı gibi şeyler beklemişim. Çünkü o paketten <laughs> öyle bir şey gelir. Yani o paketi yemin ederim hizmetliyle beraber ikimiz beraber aşağı indirim çöpe atmaya. Oh, ne güzel oynuyorlar. Oh. Rahatlatıcı değil ki bu bana. <laughs> Ben, bana kızmayın şu an. Bana kızmayın. Rahatlatıcı <laughs> değil çünkü benim için rahatlatıcı değil. Şu tenis, tenis raketinden atılan şey neydi o işte artık top değil başka bir şey. Onu oynuyorlar yani. Nesi rahatlatıcı? Evet. Orada böyle sanki gibi hafif bir şey atıyorlarmış gibi bir hissiyat var. Çok nizami bir şekilde oynuyorlar gibi geliyor da rahatlatıcı değil yani. Benim için en azından. Ah, tel şehriye. <laughs> Öyle diyor şimdi. Ne bu be, kadayıf mı? Aa, bak bu şey stilini çok seviyorum. Bu şu an şeyden dolayı rahatlatıcı işte. Ne kadar sallarsa sallasın. Ee... <laughs> Asla dışarı çıkmıyor o fasulye, işte içindeki sebze. Hmm. Abicim niye bak yine bir dedeci. Bu dedecilere gerçekten sahip çıkmak gerekiyor. Vallahi o teyzenin alnından öpüyorum şu an. Dedem sen niye Allah aşkına bak yine söylüyorum. <laughs> İki ayak üzerinde ip atlamayı geçtim. Niye oturarak ip atlamaya çalışıyorsun? Allah aşkına. Derdin ne? Ne gerek var? Uykumu kaçırdın şu an, yemin ederim ya. Dedenin kasa sağlam herhalde, baksana. Yere vurdura vurdura gidiyor. Hiç de bir bok olmuyor. Uçak gitti. Eski sevgililerim gibi bak. Oo, bak nasıl nizam bir şekilde. Hmm, geri geldi. Aa, halay kursu. Çok nizami. Biz de böyle oynardık biliyor musunuz? O kadar nizamiydik ki halay kursu atıyorum böyle on üç otuzdaysa on üç kırk beş hepimiz. Çünkü çok dinlendiriyordu bizi böyle. O çok güzel bir şey. O atmosferi anlarım. Hatta o kurs benim kursumdu işte. Pardon. Benden bir, evet evet benden bir alt sınıfın kursuydu. Biz daha iyi yapıyorduk. Onlar daha yeni başlangıç bir de. Bak fark ederseniz bazılarının arasında senkronizasyon bozukluğu var. Ne günlerdi ya. Yani rahatlatıcı. Mesela bence bu çimentonun dökülmesi rahatlatıcı değil, şey daha çok rahatlatıcı. Onu böyle düz hale getirmek. Saçı çok güzel kesiyor. Bu da rahatlatıcı. Aa, yine tel şehriye. O vurdu. Vurdur ablama helal. O çekti. Iy, sütün kaymağı. Bu kaymağı da küçükken hiç sevmezdim. Ağzıma gel. Ama şey olarak seviyorum böyle. Onu sabah kahvaltılıkta böyle sürülecek bir şey haline getiriyorlar. Onu seviyorum. Yalan olmasın. Burada iki tane neneci. Allah'ım. Neneci. Bunlar niye böyle ya Rabbim? Bana ne oluyorsa bu arada. Ben şu an bir dakika kendime çok kızdım. Sen salak mısın? Sana diyorum ogün. Dedeci, neneci yapmak istiyorsa biri mi gider uçak yer. Biri gider sallanır. Sallanırsa sallansınlar. Olacak olanlar ona oluyor. Sana mı oluyor? Bana bak, ben de salak gibi geriliyorum, sinirleniyorum. Çünkü neden? Düşünüyorum. Yaşlılarımızı düşünüyorum. Şaşırdım. Yolu süpürüyor. Bu hiç rahatlatıcı değil. Bu resmen şu çünkü yani evde olan tozu halının altına süpürmekten hiçbir farkı yok bunun benim için. Çünkü oradaki tozu alıyor, başka bir yere atıyor. Bunun nesi rahatlatıcı? Daha benim için anksiyete sebebi ama. Şaşırdım. O ayak değil artık. O ayak değil. O oyun hamuru olmuş o ayak. O ayak oyun hamuru olmuş o ayak. Çok kötü hissettim şimdi. Bak bak çocuklara bak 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 yaptıkları şeylere bak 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 bak. Genci ayrı yaşlısı ayrı bunların. Gerçekten artık gözlerim dayanmıyor benim bunlara ya.
Neyse benim uykum geldi. Çok işe yaradı bu şeyler. Çok uykum geldi. <laughs> Uykum. Şimdi hemen uyuyup kalacağım. Bak, şşt, izle bak bak. İki video izledik belki rahatlatır diye. O bile yardımcı olmadı.